Buna gerek yok.
Çeviriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşimle beraber Çıralı'dayız. Çıralı'dan Kral Koyu'na yürüyeceğiz. Daha önce Çıralı'dan kanoyla da Maden Koyu ve Kral Koyu'na gitmiştik. Bu kez yürümek istedik. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Bu taraftan. Şuradan.
Oh my god, bu mu yol?
Evet, yol bu.
<laughs> Ben yol buysam.
Beğenmedim mi yolumuzu?
No.
No. <laughs> Aracımızı bıraktık ve Çıralı'dan Maden Koyu'na giden patikadan yürümeye başladık. Biz bugün Kral Koyu'na kadar yürüyeceğiz. Planımız öyle. Eşim yolu pek beğenmedi.
Yürüyeceğiz <laughs> yolu bir göster de.
Yürümeye çalışacağız. Evet, yolumuzu şöyle bir göstereyim. Yolumuz maalesef bu şekilde. Daha önce biz yürümüştük. Bugün bir kere de eşim için yürüyorum. Evet. Yolu beğenmedim dedin he?
Hayır, yol değilmiş yani resmen.
Hayır. Yol yol değilmiş diyorsun ha?
Yol yol değil.
Yol yol değil. Hadi bakalım.
Yolumuz yol değil. Müzik olmadan katlanamam bu yola.
O zaman bir müzik aç dinleyelim. Evet, tırmanmaya devam ediyoruz. Çıralı manzarası eşliğinde. Evet, ilk zirveye çıktık. Evet, düşüncelerinizi alayım. <laughs> Ne işim var benim burada de. Ben niye geldim buraya de.
Neden geldim İstanbul'a?
Evet, Çıralı. Müthiş manzaralarda yürüyoruz.
Evet, harika.
Güzel değil mi?
Aynen.
Yolumuz biraz kötü. Yani patikamız, yol demeyelim. Yol yok. Buraya gelirken sert ayakkabılar giyin.
Utandırdı beni.
Zemini sert olan ayakkabılar giyin. Yoksa ayak tabanlarınız acıyabilir. Biraz sonra Nebile'nin ayaklarının altı acıyacağı gibi. <laughs> İyi mi?
Benim ayakkabım büyük.
Hadi bakalım. Evet, şu anda bir başka zirveye geldik.
<laughs> Durum iyi mi?
İyi.
İyi, güzel. Aferin.
Biraz düz yürüsek iyi olacaktı.
Düz yol yok diyorsun ha?
Hiç düz değil.
<laughs> Zor demiştim. Evet, hedefimiz göründü. Şu karşıda bulunan yer Kral Koyu. Şurası da Maden Koyu. Biz bugün Maden Koyu'na gitmeyeceğiz. Kral Koyu'nda salıncak var. Salıncak için gidiyoruz. Salıncakta sallanacağız. <laughs> Bakalım inşallah salıncak duruyordur. Evet. Birbirinden güzel manzaralar içinde yürüyoruz. Ve yine bir koya geldik. Az sonra bu koyun kumlarından yürüyerek tekrar tırmanmaya başlayacağız. Evet, şimdi az önce yukarıdan gördüğünüz plajdayız.
Tırmanmış ve yolu.
Evet. Kekikler çiçeklerini açmış. Mis gibi kekik kokuyor. Dönüşte biraz kekik toplayalım. Eve gidince kuruturuz. Evet Nebile Hanım, nasılız? İyi miyiz?
İyiyiz. Taşları da topladık.
Saçları topladık.
İyiyiz. Devam.
Doğal imkanlarla toka yaptık.
Ağaç dalından.
Ağaçtan. Evet, ağaç dalından, zeytin dalından bir toka yaptık. Ve yolumuz devam ediyor. Daha önce bu manzaraları aşağıdan görmüştün kanoyla. Yürüyüş yolundan görmemiştin. Senin için ilk oldu. Benim bu yoldan 3. geçişim.
Kanoyla daha rahat tabii.
Kanoyla rahat. Oturduğun yerden küreği çeken Murat. <laughs>
Öyle olunca rahat.
Küreği çeken olunca çok rahattır kano, evet. Kekik kokular arasında muhteşem manzaralar eşliğinde yürüyoruz. Daha önce yürümediyseniz havalar çok ısınmadan, Temmuz-Ağustos ayları gelmeden bu yolu yürüyün derim. Gerçekten muhteşem bir parkur.
Bu mu?
Evet, Kral Koyu aşağısı yaklaştık. Artık az bir yolumuz kaldı. Bugün tatil. Pazar olması dolayısıyla oldukça fazla yürüyen var parkurda. Evet. Kral Koyu'na geldik.
Evet, yorucu muydu?
İyi de inince <laughs> iyi olduğuna karar verdim.
<laughs> Değdi diyorsun yani.
Değer, evet.
Hadi bakalım. Salıncak yok herhalde.
Sanırım yok.
Salıncak kopmuş. Bu kadar yolu boşa geldin.
Ama hamak.
Hamak var. Yapacak bir şey yok. Hamağa bineceğiz. <laughs>
Evet.
Kral Koyun'dayız. Kral Koyun'a geldik. Güneş gitti. Hava biraz serinledi. Ama korkar mıyız? Korkmayız. Ve denize giriyoruz. Evet. Kral Koyun'daki bir tabela Boncuk Koyu olarak yazılmış. Ama burası haritalarda, Google haritalarda baktığımızda Kral Koyu olarak yazıyor. Kral Koyu olarak biliniyor. Boncuk Koyu'ndan ayrıldık.
Boncuk.
Şimdi tekrar Çıralı'ya doğru yürüyoruz. Tenha olur demiştik ama pek tenha değil. Bayağı bir gelen giden oldu. Evet. Çıralı yolculuğumuz devam ediyor. Yolda biraz kekik toplayacağız. Evet Nebile Hanım, ne yapıyorsunuz?
Kekik topluyoruz.
Kekik topluyoruz.
Kurutmak için.
Evet.
Giderken toplayalım demiştik.
Dönüşte topluyoruz.
Dönüşte topluyoruz.
İyi, hadi bakalım. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Evet. Hemen hemen bir torba kekik topladık. Evde kurutacağız. Evet, şimdi yoldan ayrıldık. Daha önce su sesi duyduğumuz bir yer vardı. Şu anda derede su kalmamış ama yine de gidip oraya bir bakacağız. Su sesi duyulmaya başladı. Su sesi varsa su da vardır. Ama bu su nereye gidiyor? Nereye akıyor? Çünkü derenin içi boş. Evet. Bir su bulduk. Su sesinin kaynağına ulaştık. Yukarıdan tepeden gelen sular burada birikmiş. Evet. İnce bir su geliyor yukarıdan. Evet, yukarı çıktım. Ve yukarısı şu şekilde. Oradan gelen ince bir su var. Buradan gelmişken orayı da bir size göstereyim. Evet.
Baharda mutlaka daha yoğundur, daha çoktur. Şu anda da gelen su derede kaybolup gidiyor. Oradan da muhtemelen denize akıyor. Evet, burayı da görmüş olduk. Dönüş yolculuğumuz devam ediyor. Gelirken görmüş olduğumuz güzel manzaraları şimdi tersten görüyoruz. Evet, rampaları bitirdik. Son inişteyiz. Daha sonra Çıralı'dayız. Mola veriyoruz. Rüzgar kesildi. Hava biraz ısındı. Çıralı manzarasına şöyle son bir kez bakalım. Sonra yavaş yavaş yola düşeceğiz.
Oley!
Yürüyüşümüzün sonuna geldik. Arabanın olduğu yere doğru geldik. Artık yavaş yavaş Antalya'ya döneceğiz. Evet. Nasıldı, iyi miydi?
Çok şükür bitti.
<laughs> İyiydi.
İyiydi. <laughs>
Yeni turlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Keser şunu.